Son olarak ikilik ve 16'lık sistemler arasındaki çevirimi göreceğiz. Bildiğiniz gibi ikilik sistemlere binary numbers adı veriliyor. 16'lık sistemlere hexadecimal sayılar deniyor. Onluk sayılara decimal sayılar adı veriliyor. İkilikten 16'lığa ve 16'lıktan ikiliğe çevirmek çok daha kolay. Bunun için şimdi bir liste yapacağım. Ve onluk sayıları da yazarak bu listeyi oluşturacağım. Onluk sayılar, ikilik ve 16'lık sayılar olarak bir liste. Onluk olarak yazdığımızda 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8'den sonrasını buradan devam etmek istiyorum. İkilik ve 16'lık olarak 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Özellikle 15'e kadar geliyoruz. 16'da çünkü hem ikilik sistemde hem de 16'lık sistemde basamak sayısı değişiyor. Bunu hep birlikte şöyle görelim. 16'da 9'a kadar aynı. 9'dan sonra A, B, C, D, E ve F. 16 yazmak için 1, 0 yapmamız lazım. Dolayısıyla burada 16'lık semboller bittiği gibi basamak sayısı da değişiyor. İkilik sistemde özellikle 4 basamaklı yazacağım. Şimdi ikilik sistemde 0 yazmakla 0 0 yazmak ya da 4 tane yan yana 0 yazmak arasında fark yok. Aynı onluk sistemde olduğu gibi. Özellikle 4 basamak yazıyorum. Çünkü buraya geldiğimizde bütün 4 basamaklar 1 1 1 olmuş olacak. 3 yazmak için 1 1 yazıyoruz. Soldaki sıfırlar biliyorsunuz anlamı ifade etmiyor. 5 yazmak için 1 0 1, 6 için 1 1 0, 7 için 1 1 1. Buraya geldiğimizde 1 0 0 ile başlayacağım. Bakın sanki şöyle bir şey olacak. Buradaki sıfırlara 1'miş gibi olacak. 9 yazacağım. Sonuç basamağı, buradaki sonuç basamağı ile buradakilerin sonuç basamakları aynı olacak. Bakın 1 0 ve son iki basamağı 3 basamağı 0 1 0.
Ve 5 yazmak için, 13 yazmak için 5'e 8 eklersek 13, 14 ve 15. Şimdi ilginç olan ikilik sistemde de bunun bir üstünü yazarsam, yani bir fazlasını yazarsam 16 yazmak için 1, 0, 0, 0 yazmak durumunda kalacaktım. Demek ki 16'lık sistemdeki bir basamak bittiğinde ikinci basamağa geçtiğimizde ikilik sistemde de 4 basamak bitiyor ve 5. basamağa geçiliyor. Buradan şunu da söylemek istiyoruz. 16'lık sistemdeki her bir basamak ikilik sistemdeki 4 basamağa denk geliyor. Şimdi bunları şu şekilde yukarı doğru taşıyarak yer kazanalım. Bunlara göre birkaç örnek yapacağız. Peki ikilik ve 16'lık sayılar arasında nasıl dönüşüm yaptırabiliriz? Bunun için tamamen burada göstermiş olduğumuz tabloyu kullanmamız yeterli. Bir örnek yapalım. İkilik bir sayı sistemini önce 16'lıktan ikiliye dönüşüm yapalım. Mesela büyük bir sayı olsun. 4A, 3C, 3C, 8D olsun mesela. Bu bir sayı 16'lıkta ve büyük bir sayı. Bunu onluğa dönüştürmeye kalkarsak epeyce bir hesap yapmamız gerekecek. Ama ikilik sistemde yaptığımız zaman şöyle bir şey olacak. Yani ikilik ikiliye dönüştürdüğümüz zaman 4 yerine bakın şunu koyacağız. 0, 1, 0, 0 koyacağız. A yerine, bunu en iyisi aşağıdan başlayalım. Şöyle diyelim. 4 yerine 0, 1, 0, 0 koyacağız. A yerine A'nın karşılığı 1, 0, 1, 0. 3 yerine 0, 0, 1, 1. Ama bakın sakın ola ki şöyle yapmıyoruz. 0, 0, 1, 1 yerine sadece 1, 1 koyarsak 2 0'ı yutmuş oluruz ki o da basamak eksikliğine ve yanlış sonuçlara yol açar. Dolayısıyla buraya 0, 0, 1, 1 yazıyoruz 3 yerine. C yerine 1, 1, 0, 0. Bakın bu C'ye denk geldi. Bu 3 yerine yazdık. A ve 4 yerine yazdıklarımız. Şimdi 8 ve D yerine yazalım. 8 için 1, 0, 0, 0. D için 1, 1, 0, 1. Bunu hemen calculator'da görelim.
<clears throat> Sayımız önce hex'e geçirelim. 4A 3 C 8 ve D. Eşittir'e bastığımız zaman, daha doğrusu ikiliye bastığımız zaman gelen sayı, bakın burada soldaki 0 yazmadığı için 1 0 0 yazdı. 1 0 1 0 yazdı. 0 0 1 1 ve diğer basamaklarda <clears throat> aynı olduğunu görüyorsunuz. Şimdi de uzunca bir ikilik sayıyı 16'la çevirelim. Önce şunu bir aşağı doğru göndererek yedekleyelim. Büyükçe sayı şu. Epeyce basamakları olan bir sayı. 1, 1, 0, 1, 0, 1, 1, 1, 0, 0, 0, 1. Şu anda tamamen tesadüfen sayı yazıyorum. Evet, uzunca bir sayı yazdım. Kim bilir kaç olacak değeri ama onu 6'lara çevirmek çok kolay. Bunu yapmak için şimdi burada kaç adet basamak var? Buradan ayırırsam böyle bakın dörder dörder ayırmam lazım. Bunun için dörder dörder, çünkü her bir 4 basamak 16'lık sayının bir basamağı olacağı için dörder dörder ayırıyorum. 4'e denk geldi. Evet. 4'e denk geldi ama bunu bu şekilde yapmayalım. Yani başına mesela bir daha koysaydım. Diyelim ki şöyle yapsaydık. Şuraya bir 1 0 daha koyarsak bu sefer denk gelmeyecekti. Şimdi dolayısıyla örneği modifiye edelim. 1 0 daha yazmış olalım. Soldan değil sağdan başlayarak ayırıyoruz. Sağdan başlayarak ayıracağız. Sağdan ayırdığımız zaman bakın şöyle ayırdık. Ve peki bu sayı kaç? Tabii ki başına 2 0 koyarak tamamlayabiliriz. Şimdi istersek bu taraftan ya da bu taraftan karşılık bulabiliriz. 1 0 0 1 9 eder. <clears throat> Buraya 9'un karşılığını yazdık. Burası 5. Burası 1 0 0 1 D eder. Burası 4. Burası 6. 1, 7 ve D ve 2. Yine bunu calculator'da gösterelim.
Calculator'da kolay olanı yapalım. Şöyle ki 16'lıkta yazalım ve 10'lukta karşılık gösterelim. 2D 7 1 6 4D 5 9. İkilik olarak karşılığına bakarsak binary'e getirelim. Bakın 1 0 1 1 0 1 1 1 1 1 0 1 1 1 vesaireye gidiyor. Sayıları karşılaştırabilirsiniz. Şimdi bu iki örneğin üzerinden son bir hususu anlatalım. O da şudur. İkilik ve 16'lık sayılara baktığınız zaman bu bilgilerin kaç bitlik bilgi olduğunu görebilirsiniz. Şöyle ki ikilik sayıya baktığınız zaman basamakları sayarsınız ve orada kaç tane bit olduğunu görebilirsiniz. Bakın şuradan itibaren 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 33, 34, 35, 36 bit yazılı şu anda. Kaç tane ikilik sayı karşılığıysa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 yazılmış. Yani 9 tane basamağı var 16'lık sayının ise. Dolayısıyla 16'lık bir sayı varsa eğer karşımızda onun kaç tane bit ettiğini nasıl buluruz? Basamak sayısıyla 4'ü çarparız. Kaç bit olduğunu buluruz. İkinci örnekte de aynı şekilde. Burada 6 tane 6 basamaklı sayı var. 6 basamak 4 kere 6 24 bitlik bir bilgi var burada. Yani bilginin miktarını 16'lık sayıdan baktığımızda ya da ikilik sayıdan baktığımızda görebiliyoruz. Ve bilginin kaç byte edeceğini de bilebiliriz. Bir örnek verelim. Mesela 4 3A sayısı 16'lık sayı acaba kaç byte'tır? Bunun karşılığında bakın her biri 4 bit olduğu için 4 bit, 4 bit, 4 bit olduğu için bunun 4 kere 3 12 bitlik bir veri vardır. 1 byte bildiğiniz gibi 8 bitten oluşur. Yani biz şu 4 3A sayısını, yani şu sayıyı ikilik karşılığı Hemen çeviriyorum. Şimdi bu sayıyı bellekte veya herhangi bir bilgisayarın herhangi bir noktasında saklayabilmek için yere ihtiyacımız var. Bakın şu kısmını 1 byte'da saklarsınız. Bu birinci byte olur. 8 biti. Diğer 8 bitini yarım byte diye bir şey yok. Mutlaka 1 byte işgal edeceksiniz. Diğer kalan bitlerini sıfırla doldurup ikinci byte'a bunu yerleştirebiliriz. Dolayısıyla ikilik yani binary ikilik ve hexadecimal 16'lık sayıların önemi bundan kaynaklanıyor. İkilikle 16'lık arası dönüşümler çok kolay yapılıyor ve her ikisinden de ne kadar bilgi miktarı olduğunu sayılardan anlayabiliyorsunuz.